Merhaba, biz MİRROX olarak ortaokul düzeyindeki robotik yarışmalarına yönelik geliştirdiğimiz tamamen otonom robot projemizi sizlere tanıtacağız. Bu projede robotumuzun çevresel algılama, çizgi takibi, kargo taşıma, bayrak gönderme ve otonom durum kurtarma gibi görevleri tamamen otonom şekilde yerine getirecek. Ve tüm bunları en verimli ve güvenilir biçimde yapabilmesini sağladık.
Robotumuzun mekanik yapısında hafif ve dayanıklı alüminyum braketler kullanılarak sağlam ve modüler bir yapı oluşturduk. Mekanın tekerlekleri sayesinde robot her gün hassas bir şekilde hareket edebiliyor. Ayrıca robotumuz 11.1 volt lipo batarya uzun süreli ve stabil bir çalışma kapasitesi var.
Robotumuzun ana kontrol birimi, deney yap kartı 1A, V2 bu kart motorları, sensörleri ve robot kolunu kontrol eder. Peki robotumuzun otonom hareketini nasıl sağlıyoruz? Görüntü işleme ve nesne tespiti Raspberry Pi 5 ile gerçekleşir. Yüksek çözünürlüklü kameramız sayesinde robot çevresindeki verileri hızlı ve doğru bir şekilde analiz ederek görevleri otonom olarak tamamlar. Robotumuzun otonom çalışmasını sağlayan yazılım ise Python 3.11, OpenCV 4.9 ve YOLO V11 algoritmalarıyla destekleniyor. Çizgi takibi için PID kontrol algoritması kullanarak robotun her adımda doğru ve hassas bir şekilde ilerlemesini sağlıyoruz. Deney kartı ise Arduino IDE ile programlanmış olup motorları ve servo motorları otonom şekilde kontrol ediyor. Yedek haberleşme olarak UART protokolü sayesinde sistem hiçbir aksaklık yaşamaz.
Robotumun görev sıralaması oldukça basit ve otonom. Birinci çizgi takibi ve kargo alımı. İkinci Akdeniz boru hattı takibi. Üçüncü kargo bırakma ve dördüncü bayrak gönderme. Tüm bu görevler robotumuz tarafından bağımsız bir şekilde gerçekleştiriliyor ve hepsi otonom. Robotumuz kalibrasyon ve sensör verilerini alarak her görev alanına geçiyor. Görüntü işleme algoritmalarımız sayesinde çizgileri takip ediyor, nesneleri tespit ediyor ve görevleri başarıyla tamamlıyor.
Bu proje tamamen otonom çalışan bir robot tasarlamak için takımımızın disiplinler arası çalışma prensibini birleştiriyor. Yenilikçi, esnek ve güvenilir bir sistem ortaya koyduk. Bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Otonom robotik sistemlere gelecekte daha fazla projede görüşmek üzere.